Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bir tane elektrikli çim biçme makinesini inceleyeceğiz. Bunu dün bir gezdiğim hurdalıkta buldum. Fişe de takmadım ne olur ne olmaz diye. Çok basit geldi. Belki içinden bazı malzemeler almışlardır. Şurada fiş kısmını görüyorsunuz. Kısa bir kablosu var çünkü seyyarla birlikte kullanılıyor. İlk incelediğimizde. Şurada bir tane anahtarı var arkadaşlar. Aç kapağı için. Ondan sonra burada sapının ayarını yatırabiliyorsunuz. Tutma sapı yardımcı oluyor. Ondan sonra şu esas kısım burada zaten belli. Ee, bu burada, motor burada. Burada da büyük ihtimal misina takma yeri var. Şimdi gördüğümüz bütün vidaları e, tek tek sökeceğiz bakalım. İnşallah güzel bir çalışma olacak. İçinde ne olduğunu inceleyeceğiz. Çalışıyorsa da belki kullanırız. iki yüz yirmi volt motor olduğunu sanmıyorum ben bunda. Muhtemelen bir düşürücü bir devre olacaktır içinde. Gücü iki yüz elli wattmış arkadaşlar. Şurada okuduğumuz kadarıyla N B on üç bin minimum demiş. Tanıdık başka bir şey var mı? Yok. iki yüz yirmi voltla çalıştığını söylemiş. iki yüz elli watt dediğine göre yaklaşık on amper mi? Şey bir amper akım çekiyor. Akım güç çarpı şey akım çarpı gerilim biliyorsunuz gücü veriyor. iki yüz yirmi voltla çalışıyorsa iki yüz yirmi çarpı bir nokta küsür e, ne yapar? Çarpımı iki yüz elli watt yapar. Şimdi bunu inceleyelim arkadaşlar. Şurada gördüğümüz vida yerlerinden, şu deliklerden vidalarını sökelim bakalım. Plastik siperliği şuradaki tek vidasından söktükten sonra şuradan e, kola şişesi kapağı gibi çevirip aldık ve altında iki tane daha vida çıktı. Şimdi bunları da sökeceğiz arkadaşlar.
Ee, cihazımızı söktük. Ee, bir elektrikli motor olduğunu biliyorduk ama düşük voltajlı bir motor bekliyorduk açıkçası. Bir elektronik kart, kartla hem devrenin ayarlanması e, hem de e, dediğim gibi D C bir motor bekliyorduk ama öyle çıkmadı tabi. Buradan fişimizi taktık. Burada kondansatörümüz var. Her anahtarın yanında olduğu gibi veya her motorlu cihazda olduğu gibi. Burada bir tane anahtarımız var. Bu devir ayarlıya çok da benzemiyor ama ondan sonra şöyle de gösterelim. Klemens yerleri de koymuşlar. İçinde belki elektronik bir devre olabilir. Birazdan ona da gireriz belki. Kablolarımız geliyor. Sadece iki tane. Burada da görüyorsunuz D C motor çıkmadı. Normal motor. Baktığımız zaman kolektör temiz. Kömürler var. Dönüş rahat. Hani çalışmaması için tek bir sebep var bunun şu anda arkadaşlar. Yani sarımlardan kesmiştir. Ee, şey var mı görmeye çalışıyorum. Ee, termistör, sıcaklık elemanı. Onlar da nerede olur? Şu kabloların girdiği yerde olur. Orada da bunları şu an göremiyoruz. Sarımın içinde ise fark edemeyeceğiz. Yanık yok. Gözüken bir yanık. Ha, termik eleman şurası ek yerinde bir şey var mı acaba? Bakın burada bir ek yeri var. Ek yerinde acaba termik eleman var mı diye baktım da yok gibi duruyor o da. Nihayetinde bir çim biçme makinesini de bu şekilde içini görmüş olduk arkadaşlar. Sadece bir motor ve anahtardan oluşuyor. Ee, şimdi bir elektrik verip deneyelim bakalım. Çalışmaması için bir sebep yok ama dikkatli bir şekilde kontrolümüzü biz yapalım. Evet arkadaşlar, motorumuzun çalıştığını biraz önceki kısa videoda gördük. Dediğim gibi hani görüntüde hiçbir şey yoktu. Olsaydı hani sarımlardan bir kesiklik bekleyecektik. Anahtarımızı bantlayarak denedik. Anahtarda biraz takılma var ama belki arızası ya buydu. Benim tahminime göre de arızası e, bu çok bilinen bir makine olmadığı için arkadaşlar misine takma yeri bozuldu. Bozulduğu için de o parçayı bulamadılar. Bulamayınca da attılar diye düşünüyorum. Ben buna kendim bir misine sistemi e, uydururum. Belki de kullanırım yani, niyetim o şekilde. Neyse, biz bir makineyi daha incelemiş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka bir makinede buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Gördüğünüz üzere kömürleri görüyorsunuz arkadaşlar. Kömürler burada. Kolektör ilk günkü gibi tertemiz. Çok rahat bir dönüş hareketi var. Sarımlar tertemiz. Kararma yok. Bu tip kömürleri arkadaşlar şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bakın arkada soketleri var. Buradan çekip e, içindeki kömürü değiştirip tekrar burayı kapatabiliyorsunuz. İçinden yay çıkabilir, yay fırlayabilir. Ona dikkat edin. Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, iki şeyli iki hattada şey koymuşlar. Görüyorsunuz. İki hattada temas ettiriyoruz burada. O şekilde, yani elektronik bir devre çıkmadı. Devir kontrolü değil. Basınca gidiyor.